Saçlarını düzelteyim, bak bana. Birazcık bozulmuş. Düzeltelim, ondan sonra başlayalım. Zaten şimdi kimse yok.
Anne.
Biraz da kız neşesi şekerim. Bakayım. Çok da güzel oldu benim küçük yarim. Ben de bunu takayım.
A.
Hazır mısın?
Evet.
Haydi. Bu da böyle duruyor. Hah, şöyle iyi bence. Değil mi?
İ.
1, 2, 3.
Oy. Biyaya.
Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber kız neşesi günü.
Hadi.
Yani biraz resim yapacağız.
Evet.
Hadi o zaman biz resim yapmaya başlayalım.
Hadi.
Meri'cim, ben de buradaki kitabı almak istiyorum. Su hayvanları kitabını daha önceden de canlı yayın yapmıştık. Orada da bu kitabı kullanmıştık. Hatırlarsınız belki arkadaşlarım. Bakarsanız eski videolarımıza, oradan resimler yapacağız. Ay çok güzel.
Evet.
Resim yapma etkinliğini çok seviyorum biliyor musun? Bana çok iyi geliyor psikolojik olarak.
Evet. Evet.
Böyle şey oluyorum. Resim yaptım, yani bir şey boyadığım zaman sakinleşiyorum. Hani öfke atmak için bence iyi bir yöntem.
Evet.
Tabii. Sen de böyle öfkelendiğin zaman bir şeyler karalarsan çok daha iyi hissedebilirsin hayatım.
Evet.
Ben var ya simsiyah yapacağım buna. Haberin var mı?
Ne?
Ben biraz farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunların hepsinin üzerinden geçeyim diyorum. Ne dersin?
Evet.
Siz ne dersiniz arkadaşlar? Ben böyle boyamak yerine bu siyah çizgilerin üzerinden geçmek istiyorum. İçini Meri doldursun. Ben şey yapmayayım. Meri'nin kitabı ya. O oynasın. Ben sadece böyle etrafını tekrardan böyle çizeyim. <laughs> Şimdi Meri için dolduracak. Evet. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Meri ile Kız Neşesi Günü, yani resim yapma gününe hoş geldiniz. Biraz da kız neşesi diyoruz ve kız kıza vakit geçirdiğimizde ne kadar çok eğlendiğimizi hepinize gösteriyoruz. Değil mi Meri?
Evet.
Meri şu an çok fena bir şekilde resim yapmaya odaklanmış durumda. Gördüğünüz gibi kutunun içini çok güzel doldurdu. Meri'yi alkışlayalım hep beraber.
Gelsene Meri'cim. <laughs> Şimdi ben tekrardan işimi yapmaya devam ediyorum.
Evet.
Bazen hayatın kaygılarından ve streslerinden arınmak için çocuk ruhunun insana, hatta çocuk, aynen bütün canlılar için geçerli olan o bebeksi ruhun, çocuk ruhunun insana çok çok iyi geldiğini, çok ciddi bir onarım olduğunu, yenilenme hissettirdiğini düşünüyorum.
Eşya. Evet. Evet. Bak. Evet.
Ve hayatımda Meri olduğu için bu anlamda bu dönemde çok şanslı hissediyorum kendimi. Basın açıklaması yapıyorum şu anda sevgili halkımıza. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Hola, ¿cómo estás? Ben şu anda Duolingo'dan İspanyolca öğrenmeye çalışıyorum. Yo soy Zenonia. Mi mejor amigo Meri.
Bak.
Nasıl, doğru mu?
Bak.
<laughs> Aa.
Anne yaş. Anne, meye, ev, olma.
Arkadaşlar, Meri annesini, kendini, annesini öperken ve onu ozma alırken çizmiş. Görmek ister misiniz? Hadi göster. Arkadaşlarımız da baksın. Bakın. Ay çok tatlı değil mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olup diğer videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi sakın unutmayınız, tamam mı? Bunu sakın yapma. Bozuşuruz. Gel buraya. Tamam, hadi gel. Şimdi devam edelim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Carmen Martinez Rus. O ne demekse acaba? Bazı şeyleri anlamıyorum çünkü yani benim de yeterli Türkçem var. Fazlası yok.
Evet, yok.
Bana kadar. <laughs>
Ne?
Bir de Meri kullanıyor benim Türkçemi. Onun zaten kendine ait bir dili var. Ben onu öğrenmeye çalışıyorum. Merice. Videoları izlerseniz anlarsınız.
Ne?
Altyazı tercümanlığı falan yapıyorum Meri için. Özel bir tercümanlık. Çünkü bazen onun dilini anlamak çok zor. Mesela Meri, enam ne demek?
Gider.
Evet, şeker demek. Anlamadınız değil mi? Ben anladım ama. Çünkü Merice biliyorum. Siz de Merice öğrenmek isterseniz videolarımızı izleyebilirsiniz. Değil mi Meri?
Evet. Evet, böyle.
Nasıl gidiyor arkadaşlar hayat? Sıkılıyor musunuz? Bunalıyor musunuz? Ve yeniden yaşamak için hayata tutunuyor musunuz?
Evet.
Meri tutunuyormuş. Meri'cim senin hayatın nasıl geçiyor bir tanem, anlat hadi.
Bak. Nasıl yerde.
Rüya gördün. Ne gördün rüyanda?
Evet.
Ördek görmüş Meri rüyasında. Nasıl gördün? Hadi anlat.
Bak.
<clears throat> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Acaba bu şeylerin arasında ördek resmi var mıdır? Bakalım mı? Hadi gel. Ama bu evcil hayvan olduğu için ördek evcil hayvan değildir.
Evet.
Kedi, köpek, balık.
Kuş çok tatlı. Köpekçik var gene. Kurbağa, ay kaplumbağa bile var. Gördünüz mü?
Egek.
Ördekçik yok. Çünkü ördek evcil bir hayvan değildir ama aslında bakınca evde de kümeste beslendiği için yine insanlar besleyebiliyor. Ben en son oyuna gittiğimizde görmüştüm bir ördek. Adı da şeydi. Ay adını unuttum. Aa, çok tatlı bir ismi vardı ördeğin. <clears throat>
Bak. Bak.
Hola.
El.
Dodende
Bak el boyu.
eres miydi oluyordu? Ay arkadaşlar gördünüz mü? Meri el yapmış. Şöyle elini koydu. Biz çok severiz böyle resimler yapmayı. Meri de böyle şeyleri çok seviyor. Kendi elini çizmiş. Çok bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Ciddi yorumlarınızı merak ediyorum bu arada. Sizce şu yaptığı mesela figür neye benziyor? Yorumlarda yazabilir misiniz? Çok merak ediyorum. Siz ne görüyorsunuz? Mesela ben iki tane göz, göz bebeği, dudak, kafa, ayak falan görüyorum. Aa, Meri gitmiş. Meri nereye gittin? <laughs> Biraz da kız neşesi dedik ama bizim neşe kaçtı. Meri'cim hadi gel. Resim yapıyoruz. Arkadaşlar Meri bayılma oyunlarına bayılıyor. O yüzden günde en az 10 kere bayılma oyunları oynuyoruz. Şimdi yine bayıldı. Ama seni arkadaşlar orada göremezler. O yüzden onlara söyledim ben. Hadi gel burada oynayalım. Resim saati, resim etkinliği yapıyoruz. Bebeğim kız neşesi, unuttun mu? Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bize destek olduğunuz için hepinize teşekkürler. Like'larınızı bekliyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.
Nak.
Like da bakayım.
Nak.
Duyuyor musunuz? Bu da İngilizce öğreniyor. Ben de İspanyolca öğreniyorum. Böyle birbirimizi tamamlıyoruz.
Evet.
<laughs> Bir de Merice var, ana dilimiz. Değil mi? Çok güzel oluyor Meri böyle yapınca. İnsan böyle bir şey oluyor. İyi geliyor. Mandala gibi. Geçen gün mandala alayım dedim. Sonra önceden böyle çok alıyordum. Ve aklıma o dönemler geldi. Yaparken ne kadar sıkıldığımı hatırladım ve dedim ki boş ver, <laughs> almana gerek yok.
Egek.
Ördek mi? Bu kaplumbağa, bu da balık. Evet, yürüyen bir kaplumbağa. Arkadaşlarımız da görsün. Bakın bu kaplumbağa, bu da balık. Bakın burada da çizilmemiş hali. Meri bunları boyayacak. Yani boyanmamış hali. Burada da bizim bir sürü boyalarımız var. Meri şimdi onları bir güzel boyayacak. Arkadaşlar ne konuşuyorsunuz? Ben gerçekten hiç anlamıyorum. Çok. Evet, subscribe, bizi takip edebilirsiniz. Videolarımıza like atabilirsiniz. Ne oldu? Çok komik söyledim değil mi? Ya beni utandırıyorsun Meri. <laughs>
Of me öğretmen oldu.
Aa, Meri öğretmen olacak, ben de öğrenci olacağım. Hazır mıyız? Hadi o zaman.
Yada.
Arkadaşlar şimdi öğretmenimiz sınıfa gelecek, tamam mı? <clears throat> Ay.
Yada.
Öğretmenler kapıyı çalmaz ama direkt içeri girerler, haberin olsun. Şöyle göstereyim. Makyaj temizleme dediğiniz ne? Yani makyaj temizleme ürünü mü? Videosu mu?
Yada.
Öğretmenim hoş geldiniz. Merhabalar öğretmenim.
Aha.
Merhabalar.
Ne?
Nasılsınız öğretmenim, iyi misiniz?
Evet.
Sağ olun öğretmenim, biz de çok iyiyiz. Peki öğretmenim şimdi ne yapmamızı istersiniz?
Beş.
Ders yapalım.
Ay.
Ne öğreteceksiniz bugün bize? Sayıları öğretir misiniz? Ben sayıları çok merak ediyorum. Beraber sayıları öğrenelim mi? Öğretmenim.
Ben öğretmen oldu.
Tamam sen öğretmensin, sen bana sayıları öğreteceksin.
Aya ben öğretmen.
Öğretmenler öğretiyor ya, ben de onu diyorum, sen öğretmensin.
Ay ama beş ben öğretmen.
Tamam öğretmenim bana, ben öğrenciyim dersim ya, bana ders anlat. Bir öğret, iki öğret, üç öğret.
Yok ama bu git.
Adını kağıda yazabilir miyim? Hüseyincim, <laughs> nasıl bir istek bu? Bence hep beraber şimdi bizim öğretmencilik oyunumuzu izleyin ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hadi.
Ben şimdi öğrenci olup, pardon öğretmen olup sınıfa geliyorum. Bir de öğrenci. Başlıyoruz. <clears throat> Günaydın.
Oha.
Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz?
Ay bu başka oyun.
Bu öğretmencilik oyunu.
Neye?
Şimdi bu sen öğrencisin, ben öğretmenim. Anlaştık mı? Sen benim dediklerimi yapacaksın. Günaydın çocuklar. Günaydın. Nasılsınız?
İyi.
Tamam, şimdi herkes yerine otursun.
O da.
Aferin. Herkes kitaplarını açsın. Açın.
Aş.
Açtık mı?
Evet.
Sayfa 2'yi çevirelim.
Hadi.
1, 2. 2 tane sayfa çevirelim.
Ben git.
Nereye gidiyorsun öğrencim? Gel gel gel. Ders yapacağız. Maalesef bizim öğretmencilik oyunumuz.
Dadaş.
Gel bakalım öğrenci.
Ben beş oldu.
Öğrencim nerede kaldın bu saate kadar? Sen neredeydin?
Orada.
Derse bu kadar geç kalın.
Bak oldu.
Parkta oyun oynadın, okula geç mi kaldın? Hiç doğru bulmadım bunu. Hemen yerine otur bakalım, sana bir sözlü yapacağım. Evet, gel hadi. Hemen bana A'yı, B'yi ve C'yi söylemeni istiyorum.
A, B, beş.
Bravo Meri. Şimdi de 1'den 3'e kadar saymanı istiyorum. 1, 2, 3. 1'den 3'e kadar say.
İş bak, iş boyu.
Tamam, işin olabilir ama ben öğretmeninim. Öğretmenin dediğini yapman gerekir. Yoksa sınavdan kötü alırsın. 1, 2, 3. Hadi hep beraber söyleyelim. Tamam mı? Burada kaç tane parmak var? Burada kaç parmak var? Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Meri şimdi doktorculuk oynamak istiyor. Meri'nin böyle bir şeyi var. Ama burada Hüseyin yazıyor Hivdacığım. Ben sana buradan seslensem olmaz mı? Çok teşekkür ederim Serracığım. Sen de her zaman çok güzelsin.
8, 8, 8.
Meri az önce güzelliğimi berbat etti. Ne canım?
4, 4,
Hayır, hayır. Doktorculuk oynayamayız. Şu anda kız neşesi resim yapma günü, dersçilik oynayacağız, öğretmencilik oynayacağız. Başka bir videomuzda da doktorculuk oynarız, tamam mı? Evet, evet, evet. Hadi gel arkadaşlarımız seni de görsünler. Beraber işaret parmağım, işaret parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. O zaman dur, buldum. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam. Yapalım mı beraber? Ben açayım televizyonda dansını yapalım. Yes.
Ananas.
Aa, çok iyi. O zaman
Hadi başla.
başla. Hem de dans edeceğiz. Meri şimdi bize harika koreografileriyle danslarını gösterecek. Abası da onun istediği şarkılar açacak. Ve siz de sevgili arkadaşlarımız izleyip like atarsanız çok seviniriz.
Evet ayı.
Rabia. Arkadaşlarım ne güzel hep isim istiyorsunuz. Bu çok tatlı istekleriniz var.
Ya ama burada.
Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlarımıza şuradan baksak çok güzel görünüyorlar.
Ana.
Evet. Şimdi Anna'nın dansını açıyorum. Onu oynayacaksın değil mi?
Böyle yap.
Kardan adam yapsak sen de onu oynayacaksın değil mi hayatım? Açıyorum.
Arkadaşlarım kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bizi sevdiyseniz destek olun lütfen. Biz daha yeni bir kanalız. Yaklaşık 6-7 aylık bir kanalız. Çok iyi ilerliyoruz. Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu oluruz. Kardan adam yapsak senle oyun. Bekle, kardan adam yazdım mı çıkıyor? Uh-oh. Çıkmadı. Ve şimdi Anna Elsa.
Kardan adam yapsak senle.
Alkışlarınızla Prenses Anna.
Oyunlar seni görmüyorum.
Ortaya geç, ortada oyna.
Sanki gittin uzak ülkelere.
Evet.
Eskiden çok yakındık. Şimdi uzak.
Arkadaşlarına bakarak oyna.
Neden anlasam?
Bir daha baştan alayım mı? Şimdi ben şöyle yapacağım. Bak şimdi. Arkadaşlarına diyeceğim ki şimdi alkışlarınızla.
Anne baya.
Evet, Anna geliyor diyeceğim ve sen de geleceksin, tamam mı? Ama sen gel buradan, zaten görünmüyorsun. Kapıdan gelmene gerek yok. Köşeden içeri hemen arkaya gel. İyi, tamam. Meri kapıdan gelecekmiş. Hazırsanız başlıyoruz.
Ama anne baya.
Evet sevgili sayın seyirciler, hepiniz ama hepiniz Meri'nin dans gösterisine hoş geldiniz.
Ama anne baya.
Bekle şimdi Anna'yı bağıracağım, Anna'yı söyleyeceğim. Nasılsınız? Eğleniyor muyuz? Eğleniyorsanız o zaman bir like'ınızı alırız. Ve şimdi de huzurlarınızda mükemmel dansıyla Prenses Anna.
Kardan adam yapsak senle.
<laughs> Mericiğim gel hadi çabuk.
Oyunlar oynasak.
Gel gel.
Artık seni görmüyorum. Sanki gittin uzak ülkelere.
Ama bak kameraya dönüp oyna. Ha, arkadaşların oradan görsün.
Eskiden çok yakındık. Şimdi uzak. Neden anlasam keşke.
Neden anlasam keşke
Kardan adam yapsak senle.
sadece oynasak birlikte.
Sadece oynasak birlikte. Git buradan ama. Hoşça kal.
Ah, Prenses Anna bugün biraz üzgün. Çünkü Elsa gücünü kaybetti. Elsa gücünü kaybettiği için Prenses Anna eskisi gibi mutlu değil çünkü Elsa ile oyunlar oynamak istiyordu ama bu artık pek mümkün değil gibi. Sizce ne yapalım arkadaşlar? Elsa'yı çağıralım gelsin mi?
Işıklar kalmış geçmişte.
Ne dersin?
Konuşmaktayım duvarda.
Elsa'yı çağıralım. Kim Elsa olacak?
Melek.
Tabii ki de sen Elsa olacaksın. Ay keşke telefon bilgisayarım açık olsa.
Bu ağaç.
Evet, orada Anna var tabii ki de.
Baş.
O nasıl bir şey yahu?
Ne?
Bir şeye bastım ama ne açılıyor bilmiyorum.
Bu müzik değil hayatım. Şöyle şu tarafa geçeceğim ben. <clears throat> Başka bir şarkı açsam. Akım dansı yapar mısın Meri?
Ne?
Akım dansı.
Hayır.
Bu bizim hep yaptığımız akımın adı neydi ya? Unuttum.
Mi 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 mi.
Evet, mi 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 mi. O akımın adını bilen varsa lütfen yoruma yazabilir misiniz? Şarkısını açmak istiyoruz da şimdi Meri onunla şey yapsın. Arkadaşlarım zaten biz çocuk kanalıyız. O yüzden çocukların izlemesini <laughs> şiddetle tavsiye ediyoruz. Ama yetişkinler de keyif alarak izleyebilir bence. Çok teşekkür ederim Dimen Ecer. Evet, o mi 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 biliyorsunuzdur mutlaka. O şarkının lütfen adını yazabilir misiniz yorumlara? Hemen açalım, Meri de dansını yapsın.
APT ismi.
Hayır.
Ne?
APT.
O değil.
Hangisi?
Apatı apatı değil. Mi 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 mi. Bilemedim. Aa, şuradan açayım dur.
Abi.
Bak şimdi göstereceğim aynısı. Meri'nin kanalından açalım. Arkadaşlarım lütfen videolarımızı izleyin. Videolarımız çok keyifli.
Herkese merhaba.
Burada çocuklar için evde oynanabilecek oyunlar videoları çekiyoruz özellikle. Çünkü biliyoruz ki çocuklar evde çok sıkılıyor.
Mi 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 mi.
Ebeveynler de ne yapacaklarını bilmiyorlar. Biz de o yüzden Meri ile böyle bir şey geliştirdik. Evde oynanabilecek oyunları, özellikle de masalları biz çok seviyoruz. Çünkü masalları oynadığımız zaman çocukların çok daha böyle hafızalarında kalıyor okumaktan ziyade. Evet, şimdi hazırsanız Meri'nin mi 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 dansıyla karşınızda. Bu tarafa dön. Ama buraya dönmen lazım. Baştan. Beraber yapalım mı? Hazır mısın? Geliyorum. Ben de yapayım mı? İster misiniz? Keçiye mi benziyorum? İnsan olduğumu düşünüyordum. For you.
Başlar.
<laughs> Çok komiksiniz. Hadi gel baştan. Beraber oynayacağız şimdi. Şöyle düzelteyim de. Bu da durmuyor yani.
Anaş, anaş.
Bir akım dansı yapalım gel. Hadi gel.
Anaş.
<laughs> Asla yapamayan ben. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Çok mutlu olun. Neşenizi asla kaybetmeyin. İzmir'de olan arkadaşlarıma tiyatroyu tavsiye ediyorum. Baykuş Çocuk Tiyatrosu'nu araştırın.
Aba anne oldu.
Oradaki oyunlara gidin. Çocuk oyunlarına çok güzel oyunlar var. Ve kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi sevdiyseniz kanalımızı gün içinde sık sık kontrol edin. Çünkü gün içinde bir sürü video paylaşıyoruz. Bu akışta kalmak istiyoruz. Sevilmek ve daha çok sevilmek istiyoruz. Çünkü biz iyi işler yapmak için Meri ile bir iş ortağı olduk. Değil mi kanki?
Evet.
Çak. Çak. <laughs> Benim birazcık iş ortağım çılgın.
Yap.
Yapmasın bana iğne. <gasps>
Meya. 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 Of meya. Bu yap. Of meya yap.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Me yap.
Şimdi Meri'ye iğne yapacağım, onu bayıltacağım. Bayıldı. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Meri bayıldı. Yorumlarınıza yetişemiyorum arkadaşlar.
Da.
Sonra canlı yayın bittikten sonra açıp hepsine bakacağım.
Anaş, ana, anaş.
Artık arkadaşlarımıza veda edelim istersen Meri'cim. Başka bir oyunda yine görüşürüz.
Ana. Anaş.
Tabii ki de normal ama arkadaşlarım lütfen çocuklarla aranızdaki o bağlılık seviyesini iyi ayarlayın.
Abaş, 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 abaş. Bu aş, bu, aba bu aş.
Orada ne var bakalım, ne açacağız?
Bu ne? Bak.
Aa, orada büyük yarış oynamıştık, hatırlıyor musun? Abiyle beraber yarış yapmıştın sen. Evet. Masal oyunlarımızı izlediniz mi arkadaşlar? Özellikle de ilk videolarımızda çok fazla masal oyunları var. Masalları oyunlaştırıp beraber Meri ile oynuyoruz.
Aş, bu aş, bu aş.
Meri zaten oyun oynamayı çok seven bir oyuncu olduğu için, abası da bir oyuncu olduğu için beraber oyunları oynayıp günümüzü değerlendiriyoruz ve onu video haline getirip daha da böyle kıymetlendirmeye çalışıyoruz. Ölümsüz anılar biriktiriyoruz Meri ile beraber. Umarım Meri büyüdüğünde bu anları çok güzel hatırlarız. Çok güzel vakitler geçiririz Meri ile.
Hadi bu ne? Ne?
Yorumlarınızı.
Hadi ne?
Neden bu kanal bence gayet iyi?
Hadi.
Çünkü önemli olan Meri'nin mutlu olması bence bu süreçte ve Meri çok mutlu oluyor.
Hadi ne? Aş.
Şu an bir şeyler izlemek istiyor.
Hadi aş.
Ne izlemek istiyorsun?
Bu.
Tamam, al hadi onu izle. Arkadaşlarımıza da veda edelim.
Eray mı kazanacak? Bakalım.
Kapatalım artık, tamam mı?
Şimdi öncelikle yarışmacılarımızı tanıtalım.
Meri kendi videolarını izliyor.
Eray Eray gördüğünüz yarışma için oldukça
Siz de Meri'nin videolarını izlerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
sağlı.
Hep iyi kalın.
Ve Eray
Canım benim, boş işlerle zaten uğraşmak istemediğim için böyle bebek işleriyle uğraşıyorum.
bir de Meri atakta bir var.
Çünkü ben de bir bebeğim. Hiçbir zaman da büyümeyeceğim, tamam mı?
Başla. Diğer yarışmacımız olan Meri'ye bakalım.
Değil mi Meri? Ben daha küçüğüm.
Yarışmayı kazanacak mı? Şimdi 2,
Ben daha bebeğim.
Hayır.
1.
Evet.
Hayır.
Hayır, ben büyüğüm.
Hayır.
Ben küçüğüm.
Hayır.
Evet, ben küçüğüm.
Hayır.
Meri takla attı. Eray Meri'nin önüne geçti ve atak yaptı.
Bunun doğru olmadığını çok kez konuşmuştuk.
Bakalım Meri yetişebilecek.
Şimdi arkadaşlarım da gördü.
Tam yaptı.
Çok hiç hoş olmadı.
Önünden geçerken Eray büyük bir
Hemen özür dile.
Hayır.
adımla öne atladı ve Meri bir atak yaptı.
Süreci kapatalım. Sarılıp barışalım.
Arkasından koşarken Eray yere düştü ve Meri de onunla beraber yere düştü ve beraber ulaşa
Birilerine vurmak hiç doğru bir davranış değil. Şaka da olsa. Bu iyi bir örnek değil. Arkadaşlarım sizden özür diler.
Dede doş ayı.
Kim?
kaldılar.
Dede doş ayı.
Şimdi son maç
Dedenle mi konuşacaksın?
Hayır.
için bakalım kim kazanacak?
Dedesiyle konuşacakmışım. Anlamadım. <laughs>
Dede ayı.
Yorumları okuyorum.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Abla saygılı canım.
O zaman 3, 2, 1, başla!
Mericiğimin öyle sorunları yok. Hii!
Eray atak yaptı ve hemen öne geçti. Meri hemen arkasından koşarak gidiyor. Eray taklasını attı.
Bu kadar çok yorum var ki arkadaşlar size yetişemiyorum.
Meri takla atarken takıldı ve düştü tekrardan takla atmayı denedi ve üçüncü taklasını attı.
Ne dediğinizi anlayamıyorum. Birileri böyle bana hayat dersi vermeye çalışıyor galiba.
Bakalım Eray bir adım öne geçti. Yarışı önde tamamlarken ona takıldı ve yere düştü.
O arkadaşlarıma buradan çok sevgiler iletiyorum.
Meri hemen arkasından Eray takip ediyor. Meri bu Eray gittiği yolların hiçbirinden düşmedi ve hızlı gitmedi.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, hepiniz çok iyisiniz.
Ve şimdi de Meri
Eminim çok da iyi yerlere gelirsiniz. Yani öyle ümit ediyorum. Lütfen, lütfen ama lütfen kendinizin daha iyi olması için neler mümkün onları düşünün. Başkalarına değil. Çünkü zaten herkes kendini düşünüyor ya. Siz de kendinizi düşünün. Daha iyi olur. Chelsea Love, Melike Armağan, selamlar. Hadi gel Melike diyelim beraber. Arkadaşların isimlerini beraber söyleyelim mi?
Hayır.
Meri geçenlerde Nebahat demeyi öğrendi. Evet.
Ninap.
Nebahat.
Niyamat. Niyamat.
O halde arkadaşlarım hepinizin sohbetine doyum olmaz.
Arkadaş bak.
Arkadaşlar bakın Meri ne yapıyor? <laughs> Sohbetinize doyum olmaz. Kendinize iyi bakın. Biz gidiyoruz. Birazcık Bibi izleyeceğiz. Ondan sonra yemek yiyeceğiz ve birazcık öğle uykusu yapacağız. Saat 4'e geliyor artık, birazcık uyumamız ve dinlenmemiz lazım.
Ya anne.
Yalancıktan uyuruz. Şakacıktan.
Anne.
Hiç mi uyumayız?
Dışarı.
Gözümüzü açıp uyuyacağız. Kocaman. Tamam. O zaman arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.
Baba.
<laughs> Nasıl kapattığımı her defasında bu canlı yayında unutuyorum.